Ya inanamıyorum, resmen iyileşiyor ya.
Ya ben size demedim mi ha? Demedim mi?
Dedin dedin.
Söylemişti, şahidim.
Ya ben de sana inanıyordum da işte biraz ümitsizdim.
Biliyorum fındık farem benim. Ama ne oldu? Nazlı ablanız haklı çıktı. Annemiz yakında iyileşiyor.
Aa şuna bak ya. Sen de evin babası gibi böyle gelip yayılıyorsun burada.
Selin, rahatsızsan gideyim.
Hayır rahatsız değilim de bence işi resmileştirirsen temelli kal hatta.
Sen kendi işine baksana. Ayrıca senin kocan nerede ha? Aliş.
Ya ben ne zaman kocama mesaj atsam annesinin yanına gidince o telefon bir yere fırlatılıyor. Yine haber yok, yine haber yok.
Oo, gelin kaynanaya biz şimdiden başladık. Ama Sevilay Hanım o gün çok kötüydü. Yani Ali'nin işi zor. Biraz uzun sürebilir.
Neyse zaten ben Perim'i çok özledim. Onunla uyuyacağım bu gece.
Yaşasın.
<laughs> Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şş, bu arada hani siz de erken yatın diyorum. Ne yapacaksanız baş başa.
Ne Selin git.
İyi geceler.
Günaydın.
Siz miydiniz ya?
Ne demek siz miydiniz Selin? Dün değil miydin sen erkenden gelin diyen?
Ali zannettim.
Nerede ki Ali Paşa?
Bilmiyorum. Annesinde kaldı galiba.
Uyuyakalmıştır herhalde ya.
Bu arada Güneş ablaya çok sevindik.
Sağ ol. Hadi geçin içeri.
Oho! Bizi erkenden çağıranlara bak ya.
Günaydın kardeşim. Günaydın Paşa.
Aa! Günaydın bir. Sizin ne işiniz var burada? İki.
Al işte. Var ya bak, davet edildiğin yerde ne işin var sorusunun muhatabı şu dünyada bir tek benim galiba ya.
Ay sakin olun ya. Sizi ben çağırdım. Bizim insan gücüne ihtiyacımız var. Yani annem gelmeden bir şeyler planlıyorum da.
Kas gücü kas.
Ne yapacağız?
Kafamda var bir şeyler ama ben çok açım. Kahvaltıda anlatsam mı?
Ay aç kardeşim benim.
Günaydın. Aa Tuğçe abla, Emre abi ne işiniz var sizin burada?
Al işte.
Evet. Annem gelmeden evi onun için güzelleştirelim diyorum. Böyle ona çok güzel bir sürpriz olsun.
Harika bir fikir ikizim. Senin o var ya tatlış suratını yerim.
Önce herkes ortaya biraz para koysun.
Para işi bende tabii ki. Sen ne yapacağımızı söyle.
Hı. O zaman sen şu çitleri boyayacaksın. Buraya da yeni çitler koyacaksın.
Ya sponsor benim abi. Ben neyi boyuyorum ki?
Savaş da sana yardım edecek değil mi Savaşçığım?
Kanka bir şey desene ya. Oğlum hallederiz. Hallederiz.
Bir de böyle yeni çiçekler, yeni saksılar lazım.
O iş kimde? Bende.
Bir de diyorum ki içeri çok güzel bir okuma köşesi yapalım.
Aa çok güzel. O zaman oraya yeni bir koltuk lazım. Yatak örtüsü falan da alırız. Masa örtüsü falan. Emre yaz onu bir yere.
Ya ben koltuğu alsam boyamasam hani...
Emre saçmalama. Perim boyayacak onları. Onu da yapacaksın, onu da yapacaksın.
Bir şey de gözünü seveyim ya.
Oğlum halledeceğiz dedim, ne uzattın ya.
Peri o zaman sen de boyanması gereken şeyleri boyarsın ablacığım.
Tamam ablacığım.
Ben de temizliğe girişirim. Hadi o zaman herkes işinin başına.
Hadi bakalım. Hadi Savaş.
Usta kolay gelsin.
Ya neredesin ya, saatlerdir yoksun?
Oğlum bu arada eline var ya hiç yakışmamış ya.
İkizim, gülüm, bebeğim kolay gelsin.
Sağ ol ikizim.
Gel. Ay Savaş. Diğer
Tamam. Ben diğerlerini alıp geliyorum. Devam devam.
Gel buraya gel.
Al bakalım.
Ver bakalım.
Oy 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 ablası yesin bunu. Ne güzel boyamışsın kız.
Abla ya bu boyalar bitmek üzere. Başka boya aldın mı?
Aldım. Al bakalım minik fare. Fındık faresi.
Nazlı hoş geldin. Ee, örtüler nerede?
Masa örtüleri, yatak örtüleri hepsi yepis yeni, hepsi gıcır gıcır.
Ha, süper.
Savaş. Sevgilim gel biz de seninle çiçekleri asalım.
Asalım bir tanem, al tut bunları.
Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme, büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor.
Hangimiz haklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor. İnkara mahkum değiliz. İkimizden biri farklı söylüyor. Hangimiz farklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor. İnkara mahkum değiliz. Kafesinin kapısını açıp girerdim. Hoş geldin aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık. Yanında ben olsaydım. Kafesinin kapısını kırıp girerdim. Kavuştum aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık. Yanında ben olsaydım. Ben olsaydım. Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma, karşında buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme, büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor. Hangimiz haklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor. İnkara mahkum değiliz. İkimizden biri farklı söylüyor. Hangimiz farklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor. İnkara mahkum değiliz. Kafesinin kapısını açıp girerdim. Hoş geldin aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık.
Selin.
Yanında ben olsaydım. Kafesinin kapısını kırıp girerdim. Kavuştum aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık. Yanında ben olsaydım. Ben olsaydım.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa. Bir yanına.